Medeniyete dair yapılar mutlaka bulunacak. Yani şöyle diyebilirim, Dara birçok medeniyete beşik sallamış bir şehirdir. Ve şu an Dara bir kayıp şehir efendim. Toprağın altında kaldığından dolayı Dara köyü inşa edilmiş eski tarihi yapılar yer almaktadır. Şimdi birazdan hep birlikte bir aile mezarlığını göreceğiz. Bu birazdan göreceğiniz mezar tarihi ortalama bin beş yüz yıllık. Şimdi bu aklı karıştırmasın. Hatırlıyor musunuz? Az önce yukarıda milattan önce dedi. Yalnız bu yapı milattan sonra, bu nekropolis dönemi Romanlarla başlamış bu ölü şehri. Milattan sonra beşinci yüzyılda başlıyor. Şimdi iç tarafta toplamda üç tane mezar yer almaktadır. Anlatım yaptıktan sonra görebilirsiniz. Sağda, solda, bir de karşı tarafta. Tabi sağdaki soldaki daha açılmadı. İçlerinden sadece bu karşıdaki mezar açıldı. Orada ise on üç tane iskelet, yedi tane gözyaşı şişesi bulundu. Gözyaşı şişeleri ise eskiden bir öldüğünde gözyaşlarını şişeye toplayıp başına bırakıyor.